Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. on bir on yedi Nisan haftası haftalık yorumlarına hoş geldiniz. Pozitif Hayat kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Güzel, sağlıklı, neşeli, keyifli, huzurlu bir hafta dileyerek hemen başlayalım. Haftanın iki önemli olayı var. on iki Nisan'da Jüpiter'le Neptün kavuşumu var ve on altı Nisan'da da Terazi dolunayı var. Jüpiter'in on ikisinde Neptün ile bir araya gelmesiyle size sunulan destek, samimiyet ve romantizm yeni zirvelere ulaşıyor. on bir Nisan haftasında Merkür'ün Boğa burcuna geçişiyle hayatınızda olumlu anlamda uluslararası konular ve yüksek eğitim alanlarında gelişmeler yaşayacaksınız. Hayatınızın kararını verebilirsiniz sevgili Başaklar. Yurt dışına taşınmanız, farklı bir ülkeden iş teklifi almanız mümkün. Güneşin Satürn olumlu etkileşimi hayatınızda çalışma ortamınız ve günlük rutininizle ilgili yeni düzenlemeleri de beraberinde getirecek. Mars'ın Balık burcuna geçişine dikkat. Burada iş hayatınız ve ikili ilişkilerinizin sunacağı, gerilimin yaşanacağı ve soğuk savaşların olacağı bir etki var burada. Olanları izlemede kalarak takip ederseniz sizin için daha iyi olacak. Etkilenmeden çıkabilirsiniz bu durumda. Sonrasında Terazi burcunda gerçekleşen dolunay etkisiyle finans ve parayla alakalı konularda gündemleriniz ortaya çıkabilir. Ekstra bir borç ya da maddi yükümlülük gündeme gelmesi mümkün. Eğer haritanız olumlu ise bu dolunaydan para kazanarak da çıkabilirsiniz. Haftaya enerjinize düşük başlıyorsunuz. Salı ve çarşamba günü daha böyle kendinizi toparlayıp sağlığınıza odaklandığınız zaman dilimleri olacak. Özellikle çarşamba ve perşembe günleri iş, aile ile ilgili konulara ağırlık verirken dış görünüşünüzle ilgili de değişimlere yöneleceksiniz. Hafta sonunda yaşanacak olan maddi ve manevi konulardaki gelişmeler sonucunda pazar gününü yakın çevrenizle, kardeşleriniz ve dostlarınızla geçirebilirsiniz. Haftaya düşük enerjiyle başlıyorsunuz dedim ya, onu biraz açayım. Haftaya içe kapanarak, duygusal olarak depresif hissederek başlayabilirsiniz. Ani ruhsal iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz. Ee, ama geçici, merak etmeyin, hafta ortasından sonra, e, çarşambadan sonra geçici. Eğitim, yurt dışı, hukuk konularıyla ilgili de sorunlar yaşanabilir. Hafta boyunca maddi kaynaklarınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz ama çocuk, flört, hobilerdeki durumlardan dolayı da maddi kaynaklarınızla ilgili e, biraz harcamalarınız artabilir. Hafta sonunda yakın çevre kardeşlerinizle e, ve eğitim konularına yoğunlaşarak verimli bir hafta sonu geçireceksiniz sevgili Başaklar.
Hafta sonu demişken haftanın on altı Nisan'da en önemli olaylarından biri de Dolunay. Terazi burcunda gerçekleşen bir dolunay var. Dolunay yöneticisi Venüs'ün Uranüs'e olan olumlu açısı ve Merkür'ün de Uranüs'e kavuşumu sürpriz bir takım gelişmelerin ve haberlerin olabileceğini gösteriyor. E sizin de para kaynakları, bütçe dengesi, yatırımlar alanında olacak bu dolunay, e, parayla ilgili konularda bir tamamlanma getirebilir. Yeni bir işe başlayabilir veya yeni bir yatırım kararı alabilirsiniz. Kendinize ek bir gelir kaynağı yaratmak isteyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili alacağınız sürpriz bir haber veya yapacağınız ani bir konuşma olayları tetikleyebilir. Bu dolunayda Balık burcunda gezegenlerin çok olması nedeniyle de e, istediğim bu konuda çok daha fazla hayalci olduğunu e, görebilirsin. E, bu da duygusal tepkiler vermene neden olabilir. Sevgili Başaklar, hayatta kalmak, düzeninizi korumak, kendinizi gerçekleştirmek, şartlarınızı düzeltmek üzere büyük bir mücadele içindesiniz. Hayatın içinde dönüştüğünüz bir dönemdesiniz. Çok yüksek hayalperest duygular içinde geçen bir hafta olacak sizin için. İç dünyanız yanılgılara açık etkiler altında. İyi bir ilişki içinde olma isteğiniz haftanıza damga vuracaktır. Bu hafta yalnızlık duygunuzu biraz yüksek olabileceğinden yakın birine ya da e, ilişkide olduğunuz kişiye bağımlılık duygunuzun da e, yüksek olacağını söyleyebilirim. Aslında hayatınızda keyiflerin az olduğu günlerden geçiyorsunuz. İçinizde oluşmuş boşluk duygusuyla başa çıkmayı çalışacağınız, bunu yapmak için de daha iyi zaman geçirmek ve keyiflenmek konusunda desteğe ihtiyaç hissedebileceğiniz bir haftadasınız. Sevgili Başaklar, şu anda çok yücelttiğiniz bir ilişki içinde olabileceğiniz gibi eşinizi ya da partnerinizi oldukça mükemmel gördüğünüz bir anlamda üzerine toz konduramadığınız bir ruh halinde olacaksınız. İlişkinizden oldukça yüksek beklentileriniz var. Ancak bu yüksek beklentili haliniz ve yaşadığınız yüksek duygular sizi ufak tefek hayal kırıklıklarına götürebilir. Kimi Başaklar ilişkinizde bağımlılık çalıştırmaya yatkın durumdasınız. İlişkiler adına hareketli bir haftada olduğunuzu söyleyebilirim. E, iş ve kariyer durumunuza bakacak olursak çok fazla çalışmak zorunda olduğunuz, bu anlamda zorlandığınız, sorumluluklardan bunalacağınız bir hafta olabilir.
Azimle çalışmaktasınız ancak zamanınız hiçbir şeye yetmiyor. Zamansızlıktan şikayetçi olacaksınız. Pek çoğunuz angarya işler içinde olacağınız bir haftayı aşmak zorunda kalabilirsiniz. Maddi konularda yepyeni koşulları deneyimliyor ve para konusunda her türlü krize rağmen ayakta kalmayı ve maddi krizleri yönetmeyi öğreniyorsunuz. Mantıklı olmaya çalıştığınız günlerdesiniz. Gelecek hedeflerinize düzen getirmek konusunda mücadeleyi bırakmıyorsunuz. Mücadeleye devam sevgili Başaklar. Haftanın önemli bir diğer olayı da Jüpiter Neptün kavuşumu. on iki Nisan'da tam kavuşum yapacak bu iki gezegen ilahi, ilahiden gelen yaratım etkisini açığa çıkartıyor. Aynı burçta yüz altmış altı yılda bir kez kavuşan bu iki gezegen kendi yöneticiliğinde oldukları Balık burcunda kavuşuyorlar. Şifayı, merhamet ve empatiyi, koşulsuz sevgiyi, Allah rızası için yapılan iyilikleri, yaratıcılığı, sanatı ve derin aşkı temsil eden bu kavuşum içinde koşulsuz sevginin var olduğu konulara destek veriyor. Maneviyatı artıracak bu görünüm tam da Ramazan ayı başlarken etkili olmaya başlıyor. Ve tüm ay boyunca ve hatta önümüzdeki en azından on iki on üç yıl boyunca yapılacaklara da ve olacak olması istenen konulara da ilahi sistemden destek etkisi sunuyor. Ne kadar güzel. Gönülden istediğiniz dualar, dilekler, hayalleriniz, her şeyi mümkün dedirten bir görünüm var. Dua dilek kapıları açık. Enerji yüksek frekansta. Bunun için yardımlaşmayı, empatiyi, anlayışı ve koşulsuz sevgiyi yükseltmek gerekiyor. yirmi Nisan'a kadar mucizevi dilek günleri diyebiliriz. Peki ne yapmalısınız? Yılın en şifalı ayı olan Nisan ayında Jüpiter Neptün kavuşumu, enerjinizin ve isteklerinizin en etkili olacağı tarihler. Bilinçaltınızın en çok işlendiği alanlar. O yüzden bilinçaltına olumlama yaparak kodluyoruz ve dileklerimizin gerçekleşmesi için bol bol meditasyon, dua ve olumlama yapıyoruz bu tarihlerde sevgili Başaklar. Hayallerinizin gerçekleşeceği tarihler çünkü. Evet, videomuzu güzel bir olumlamayla, dilek niyeti ile sonlandıralım. Derin bir nefes alıyoruz. Hayatımın tamamen olumlu bir şekilde değişmesini ve bu değişime kolaylıkla uyum sağlayabilmeyi seçiyorum.
Bu değişimin benim, ailemin ve bütünün hayrına olmasını kabul ediyorum. Bütün hayallerimin bu Jüpiter kavuşumu sırasında gerçekleşmesini diliyorum. Hayatımın iyi ve güzel bir şekilde hızlı olarak değişmesine bütün kalbimle niyet ediyorum. Niyetim hemen şimdi gerçekleşmeye başladı bile ve bunun için teşekkür ediyorum. Şükürler olsun. yirmi Nisan'a kadar sık sık tekrarlayın. Ben de sizin için tekrarlayacağım. Bu niyete ihtiyacınız olan istediğiniz kelimeleri ekleyebilirsiniz, ilave edebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Pozitif.
Hayat adlı kanalıma abone olarak ve beğenerek ve güzel yorumlarınızla verdiğiniz destekten dolayı hepinize gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.